E, merhaba arkadaşlar, İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, bugün ben öyle şok markete uğramıştım. E, bugün, bugün dediğim üç Eylül. E, bunu siz dört Eylül'de izleyeceksiniz. E, deve tabanlarını gelmiş yetmiş dokuz doksan. Yine gene yuk-, yuka çiçekleri vardı. E, onlar da kırk dört doksan. E, bir tane şey kalmış orada. Hmm, kauçuk çiçeği kalmış kırk dört doksan. Bunları kısa süreliğine böyle görüntülemek istedim sizler için. E, sonrasında da kendi bahçemin çekimleri var arkadaşlar. Begonyalarım var, kalanşolarım var. E, cam güzellerim var. Atlaslarımı çekmişim. Sonrasında da bunları, e, ilave ettim bu videonun akabinde sonrasında. E, burası da komşumun bahçesi. E, böyle ya-, yola sıfır tabii, kaldırımın kenarında. Saray patileri var. Yerde mine çiçekleri var. E, bunun da, e, devamında sardunyalarını çektim. Çok güzel, e, sardunyaları var. Rengarenk. Onun videosunu da hazırla-, hazırlama, hazırlayamadım daha. Hazırlayınca onu da yayınlayacağım. Ama burası böyle muhteşem bir köşe olmuş. Saray patilerle.
Burada cennet gülü küfeyem var.
E, burası da benim bahçem. Cennet gülü o küfeyem.
Böyle.
Çok güzel ağaç şeklini almaya başladı.
Şu on bir aylık çiçeğim.
E, bu da on bir aylık çiçeğim. Öyle bir tane almıştım. Daha doğrusu hediye etti Engin bana.
Ee, bunlar begonyalardan bir bunlar kaldı. Kalmadı daha doğrusu.
E, bunlar da cam güzellerim.
Hepsini gönderdim hediye olarak. Bunları yeniden kendime aldım. Böyle iki üç saksı kalmış.
Bu da begonya. Evet, cam güzeli değil bu, begonya.
Tabii ki artık zamanı geçti bunların.
Katlı.
Begonyalarım.
Minik minik çiçekleri olan.
Şu da katlı begonya.
Bu da aynı şekil. Birisi koyu pembe, birisi açık pembe.
Bunlar da cam güzellerim.
Bunlar da cam güzellerim.
Bunları da yeni aldım.
Daha öncekilerini hediye gönderdiğim için bunları, e, sonradan kendim aldım sergiden.
Şunu yeni aldım. Diğerlerini çünkü hediye edeceğimi söylemiştim. Bu da böyle cam güzeli.
E, daha ancak yeni yeni kendilerini toparlamaya çalışıyorlar.
Ee, bunun rengi koyu kırmızı.
Bu da cam güzelim.
Böyle videoya yansıdığı gibi değil.
Yalın kat böyle. O da vinka. Gayet güzel çiçekler açtı bu sene o da. E, yanında bir tane daha var ama o daha çiçek açmadı.
Böyle gayet güzel açtı bu sene.
Bu da onun koyu kırmızı çiçek açanı. Şunun koyu kırmızı çiçek açanı arkadaşlar. Burada da böyle sardunyalarım var. Burada da böyle beş altı çeşit telgraf çiçeklerim var. Tüylüsü, şöyle iki renklisi, şöyle kurdele şeklinde olan ama tabii ki güneş görmediği için renkleri belirlenememiş. Şu gül sardunyam da böyle arkadaşlar. Adını bilmiyorum. Çiçeği çok güzel. Begonyalarım. Şöyle bir de genel çekeyim. İnşallah açar ümidiyle bekliyorum bunu ama.
E, Migros'tan aldığım kalanşamı. Bunu da bir sergiden aldım.
Bunu da cumartesi pazarından bir teyzemizden aldım, ablamızdan.
Abla getirmiş bunu. Kohlera dedikleri galiba, sanırım küpeli gibi.
Bu da böyle bırakacağım.
Ama daha açmadı tabii. Daha yeni aldığım için.
Şunu göstereceğim ben size.
E, bu begonyam da böyle bayağı devasa bir şey oldu.
Nasıl göstereyim onu da bilmiyorum.
Çok büyük. Nereye koyarım, nasıl muhafaza ederim onu da bilmiyorum.
Şöyle devasa bir şey.
Fesleğenim o da. Onu da Migros'tan almıştım.
E, ço- çoğu çiçeğimi tabii bunu daha önce çektiğim için bu videoyu, çoğu begonyalarımı artık kuruluğun altına aldım. E, kimisini masanın altına indirdim. Çünkü e, akşamüstü veya sabah ezanı sonrası e, yağmur yağıyor, çisiyor.
Bunu budamalı mıyım? Böyle bırakmalı mıyım? Hiç bilmiyorum inanın.
E, dayanıksız çiçekler. E, mesela begonyalar çok sulandığı zaman e, çürüme yapıyor.
Böyle yalın kökler de benim çok hoşuma gidiyor.
E, atlaslar da aynı şekil. Yani fazla köklü çiçekler olmadığı için onların tamamını kuruluğun altına aldım.
Kalançolarımı çekeyim.
Yani bahçemi hemen hemen boşalttım diyebilirim. E, bu e, bir gecelik gelin, onu da böyle e, muhafazalı bir yere aldım. Daha havalar iyice serin değil.
Geçemedim masadan.
E, fazla soğuk olmadığı için şimdilik orada biraz hafif üşüteceğim onları.
Böyle konuşunca bizim meraklı komşular çıkıveriyor. Ne yapıyor bu, kiminle konuşuyor diye. O yüzden sesimi fazla yükseltemiyorum.
Gelin teli. Karşıda da beyaz çiçekli begonyalarım var. Bu da çınar yaprağı. Daha yeni yeni toparlamaya çalışıyor kendini. üç ay falan olduğunu alalı ama bayağı kaybetme aşamasına geldiydim ama nihayet toparlamaya başladı artık kendini.
Bunu ben bir çiçek satış grubunda Facebook'ta Fatih Fidan Bey'den aldım. Allah'ım sen coştun mu? Coştun mu sen? Sen coştun mu hanım kız? Hanım kız, hanım kız. Mum çiçeğim. Oraya komşudan saksı istemiştim. Arkadaşlar ben halama sardunya alıyorum. Benimkiler <laughs> ölüyor, onunkiler yaşıyor. Sonra benim ona hediye ettim sardunyaları bana parayla satıyor. Ben mi ahmağım, o mu akıllı anlayamadım.